Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bir dönek yakaladım. İnanılmaz. Size şu kadar söyleyeyim. O heyecanla kuşu videoya almak aklıma dahi gelmedi. Abartısı söylüyorum arkadaşlar. En az dört metre kesintisiz bir kitlemesi vardı. Dehşet bir şeydi ya. Elim ayağım titredi kuşu yakalayana kadar. Kuşu yakaladım. Ama nasıl yakaladım? Ya keşke biri yanımda olsaydı kamerayı tutacak. İnanın var ya, benden daha beter gülmekten altınıza kaçırabilirdiniz. üç sefer kuş kalktı arkadaşlar. İndirdik. Üçüncü, dördüncü de kümesin üstüne çıkıp kümesin üstünde tek başına onu hiç ne yem ne su hiçbir şey göstermeden elimle yakaladım arkadaşlar kuşu. <laughs> İnanılmaz gerçekten. Çok heyecan verici bir şeydi. Kuşları görün arkadaşlar. Bakın yorgunluktan nasıl hepsi çöktü artık. Kaç sefer indi bindi yaptık. Ama gerçekten harika bir dönüşü var. Yani dönek besleyen, bak bak bizim baskaya bakın, pardon. Girmiş orada kelebek kümesine kaçamak yapmaya çalışıyor. Çık dışarı çabuk. Çık. Çıksana lan. Bak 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 bak. Çık dışarı. Tabii ilaçtan sonra hayvanlar kendini topladı. Siz ne yapıyorsunuz orada? Aa, sen hangisiyle eş aldın oğlum? Bakayım. Aa, baba kız eş almışlar. Allah cezanızı vermesin sizin. Lan oğlum salak mısın lan? O senin baban. Geri zekalı. İnsan babasıyla eş, eş olur mu? Şaka gibi ya. Senin kafanı kıracağım, kafanı. Terbiyesiz. Bizde öyle eşleme yok. Babasıyla kızına eş yapacaksın da yok kardeşiyle kardeşi. Ben karşıyım arkadaşlar öyle şeylere. Herkes eşliyor ama ben öyle şeye gelemem. Yapmam yani. Şimdi neyse arkadaşlar lafımıza dönelim. Arkadaşlar kuş ilk bütün kelebekleri çıkardım uçurmak için. Tam böyle tepede beş tanesi önceden uçmuştu. Şu kırmızı çapar, beyaz, birkaç tane de Arap. Onlar yükselmişti diğerlerini çıkartana kadar. Sonra hepsini çıkardım bir yirmi tane daha. Sopayı vurdum, kuşlar yükseldi. Ulan araya baktım böyle ku-, ilkten kanatları beyaz görünüyor ya güneşin önünde. Zannettim bizim bu kırmızı çapar.
Sonra bir baktım kuyrukları da beyaz. Vallahi dedim dönek gelmiş araya. Arkadaşlar hemen kuşları biraz daha yükselttim. Baktım o hemen alttan kalkan partiye kanat almaya başladı böyle. Kendini böyle bir kilitledi hayvan. Hemen kümesi açtım. Pat dedi, tam buraya inecekken kümesin üstüne. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Kuşta bir inat var. İnanın var ya, böyle bir manyak bir şey yok ya hayvanda. Tamı tamına yarım saat kırk beş dakika uğraştım. Ve yarım saat kırk beş dakikanın sonunda şimdi sizlere döneği göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar dönek burada. Görüyorsunuz. Karagalaça erkek. Görüyorsunuz, mükemmel bir şey. Yani anca bu kadar olur dedikleri var ya. Gerçekten kuş efsane ötesi. Boru gibi de dönüyor. Dur oğlum dur, sakin ol. Kuşta işaret var. İşaretlerini aldım. Ee, ayağından çıkardım. Yakınlardan birininse tanıdığım kuşu vereceğim. Ee, fakat şöyle bir şey söyleyeyim. İsteyen olursa arkadaşlar garantisi benim. Bu kuşu satarım. İnanılmaz derecede oynuyor. Bakın ben dönek besleyen biri değilim. Ama çok yerde dönek izledik. Gerçekten söylüyorum. Harika bir dönüşü var arkadaşlar. Hem giriş hem çıkışı yani. Çünkü dönekte bir girmesi bir de çıkma şekli önemli. Ee, kuş çok iyi. Dişi olsaydı kümezde tutardım arkadaşlar. Niye? Çünkü ben ee, kümezde tutardım. Bunu uçurup keyif yapardım. Dur bakayım bebeğim. Dur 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 dur. Ama şöyle bir şey var. Bu hayvan da buraya ayar olur mu? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ayağında tozluk mozluk da yok kuşun. Bakın. Paçaları maçaları da yok. Şimdi çoğu döneye bakıyorsunuz. Muhakkak ve muhakkak tozluk var bacaklarında. Şöyle göstereyim ayaklarını. Tertemiz. Şu şekil. Bakın. Bacakları tertemiz. Bir gram leke dahi yok hayvanda. Belli. Ee, bu hayvan genç bir kuş değil. En aşağı bir iki yaşında rahat var. Ama gerçekten söylüyorum, harika ötesi. Demek ki bugünün kısmeti buymuş. Bunu hemen karantinaya atalım. Çünkü gerçekten söylüyorum, mükemmel bir dönek arkadaşlar. Hıy. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Harika bir şey bence ya. Dönek kuşunun tadı farklı tabii ki. Ama bir saniye durur musun? Şöyle bir göstereyim seni.
Değil mi? Çok güzel arkadaşlar dönek. Şöyle karantinaya hemen. Ola! Karantinaya saldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Boru gibi bir kuş arkadaşlar. Bakalım. İsteyen olursa dediğim gibi arkadaşlar benimle irtibata geçsin. Kuşu veririm, hiç sıkıntı yok. Ayaklarındaki işaretleri aldım. Millet bizim ayaklarına taktığımız markadan bizi aramıyor. Ama biz gene de insaflıyız ya. Vallahi billahi ya. Biz hiç acımadan, yani çok mükemmel dönmesine rağmen diyorum yani ayağında işareti var. İşaretini söyleyen olsa çevremde tanıdığım zaten hemen veririz arkadaşlar. Hiç problem yok. Gerçekten güzel bir keyif yaptırdı bana. Ben yakalayana kadar muazzam dönüşler çıkardı bana. üç sefer bir kapattı kendini. Böyle bir kafa yok. Yani kuş artık yorgunluktan o kadar kitleyip kitleyip durdu. Biliyorsunuz arkadaşlar, dönek kitledi mi kendini, bıraktı mı yakaladın yakaladın, yakalayamadın. Bir daha kuşu yakalayamıyorsunuz. Kafayı topladığı gibi basıp gidiyor. Çünkü üç sefer kalktı. Üçünde de hayvanı yorup döndürdüğümüz için. Hatta bir seferinde bastı gitti, Sultanahmet'e kadar gitti arkadaşlar. Yani en aşağı iki kilometre üç kilometre gitti. Aradı taradı, tekrardan geriye bu yana geldi. Bir on dakika sonra. Tekrar pırıltı verdim. Bir tek bana geldi, indi. Yakaladık biz de. Şimdi güzel kuşu görüp de e, yerini arıyor, bulamıyor. Yazık günah şimdi hayvan yorulmasın dışarıda. Hemen bizim dinlenme sahasına çektik kuşu. Bu arada baskalarımızın e, üç dört tanesini saldık arkadaşlar. Kanadı bantlı olan bir tek tipimiz kaldı yeni kuşlardan. Bu karaşallıyı da uçurmaya başladım artık. Kanatlarındaki makazları söktüm. O da artık bir iki tur atıp karşı damlara atıyor ama olsun. Ufak ufak açılacak. Bu arada kuşlar ilaçtan sonra e, baya bir tekrardan kızışmaya başladılar. Bakın çiftleşenler de var arada. Şöyle göstereyim. Kaplan da kendini topladı arkadaşlar. Kaplanı bir ara çıkarmayı planladım. E, fakat şöyle bir durum var. Biliyorsunuz bizde de bir tane Arap tepeli var. Nerede dişi? Gel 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 gel. Nerede benim kızım ya? Kızım. Heh, burada arkadaşlar. Bu kaplanla ona eşleyeceğim arkadaşlar. Bir takımda böyle tepelimiz daha olsun. En azından ee, değişik bir versiyon yapacağız. Tabii ki kuştan yavru almayacağım. Neden diyeceksiniz? Bizim dişi daha yeni yeni e, ufak ufak kanat almaya başladı. Bir. İkincisi bu kaplan dönecek mi dönmeyecek mi bunu da bilmiyoruz. İki.
Hayvanı uçuruyoruz arkadaşlar. Şu an e, eğer şey olursa e, ismini siz söyleyin. Erkek dönmeye başlarsa zaten kış ayında yavru almıyorum. Epey zaman var, üç dört ay. üç dört ay süresince oynadı oynadı oynamadı, hemen onu paket servis yapıyoruz. Çıkartıyoruz buradan. Şşt, lan! Babayla kız eşleşmeye çalışıyor arkadaşlar ya. İkisi de turuncu marka, görüyorsunuz. Birbirlerinin kopyasılar aslında, biliyor musunuz? Ana, annesini çıkardım ben. Anne gittikten sonra hayret edersiniz ya. Ben bu kuşu e, aşağı yukarı kaç iki aya yakın damızlıkta tuttum bu yavruyu. Orada geliş büyüsün, kendini toplasın diye. Hatırlarsınız çıkardığımızda da stres yapmıştı. Burada yem yemiyordu. Su içmiyordu. Kendini öldürmeye çalışıyordu. Ee, tekrar aşağıya damızlığa attım. Bir hafta sonra tekrar çıkardım onu. Yani biraz da e, damarı çok lanet bir şey. Yer yadırgıyor. Kümez yadırgıyor. Bu yüzden şu an eş alsalar karışmayacağım. Tabii ki yumurtlamayacağı için problem yok. Ama dediğim gibi onu ona eşlemeyeceğim. Ya şu erkek de çok fena arkadaşlar ya. Bak hem bu çaparla eşleşiyor hem bizim kırmızı çaparla eşleşiyor. Başka bir tane daha dişisi vardı. Ha, onu sattık. Bu hayvan var ya, bu kümezde en aşağı geldiğinden beri kümeze hiç yoksa her sezon muhakkak üç tane manitası var arkadaşlar. Çok sapık bir şey ya gerçekten. Yani bana mısınız demiyor. Onu neyle eşleyeceğim diye şu an düşünüyorum. Bir tane yavrusu vardı. Ne yazık ki e, dört gün önce kaybettik. Yavruyu, öldü. Bu hastalık illet bir şey. Gerçekten e, millete olduğu gibi bize de çok zarar verdi arkadaşlar. Neyse, sizleri daha fazla sıkmadan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.